Let's go!
Merhaba Roblox'cular, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yepyeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Robodog'u hem ride yapacağız hem de bugün sizlere arkadaşlar trade'ler yapacağım. Robodog'la ilgili trade'ler yapacağım ve bunu da size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz şöyle Robodog'u daha önce almıştık arkadaşlar. Hemen geldik Robodog'u arkadaşlar daha önce almıştık ve Robodog'u pratiğine kadar getirmiştik arkadaşlar. Şimdi takipçimle beraber bakın kendimde bir Robodog var ama size hediye etmek için arkadaşlar aranızdan bir kişiye arkadaşlar Robodog hediye edeceğim. O yüzden bir tane daha hemen geliyorum ve Robodog'dan bir tane daha alayım mı? Like tuşlarını göreyim arkadaşlar. Bol bol like alalım ve yorumlara yazalım arkadaşlar. Roblox isimlerinizi yazın ve aynı zamanda şöyle videoya bir like atın ya. Bu da size bakın, size alıyorum. Benim elimde var. Bir tane daha alacağız arkadaşlar. Herkes diyor ki al abi diyor. Herkes beni gaza getiriyor. Lan bütün takipçilerim beni gaza getiriyor. Tamam, aldım geldim arkadaşlar. Şu anda ve bir tane daha Robodog'u almış bulunmaktayız. Bakalım petlerimiz içerisinde. Bakın arkadaşlar bir tane Robodog'um vardı ve bir tane daha Robodog'um geldi arkadaşlar. Şuradan ayarlardan arkadaşlar herkese açtık mı? Tamam. Trade'i açtık arkadaşlar. Şu anda Robodog'un trade'lerini kabul edeceğim arkadaşlar. Gidiyorum koştura koştura. Şimdi trade yazalım. Bir dakika durun. Pet'in üstüne bir trade yazalım arkadaşlar. Hemen şuraya trade yazacağım. Bekleyin şimdi. Aga be. Şimdi var ya olaylara bakın abi. Nasıl trade'ler gelecek göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Çıkalım abi. Çıkalım. Şu andan itibaren trade yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama trade yapmadan önce buna bir position basalım mı arkadaşlar? Bakın şimdi şöyle gelelim buraya. Gel abi gel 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 gel. Şimdi bakın right position elimizde var arkadaşlar. Right position'a tıkladık. Tamam mı? Gel abi buraya. Right position'la beraber. Right position vereceğim ona. Right position'ı basıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Right position'ı basıyorum. Basıyorum bakın arkadaşlar. Like tuşlarıyla bol bol basalım. Tamam mı? Şimdi geldik buraya. Hemen diyor ki bir dakika dur kardeşim. Right position basıyorum ya. Şu anda Robodog'u right'e çeviriyorum arkadaşlar. Ve şu an itibariyle Robodog'u ne oluyor lan? Robodog kendine gel. Artık kendine gelir misin? Robodog bir sakin ol. Ve Robodog artık arkadaşlar right oldu bile. <laughs> Arkadaşlar Robodog'un üstünde gezebiliyoruz şu anda. Ve şimdi trade'ler gelmeye başlayacak. Bakalım hangi trade'ler gelecek arkadaşlar. Göreceğiz. Robodog'la ilgili bana trade'ler gelecek. Bakalım neler gelecek. Şimdi ilk trade'im geldi arkadaşlar. Zafali. Robodog'a karşılık bana ne verecek merak ediyorum. Hemen şöyle bakalım. Robodog petler. Arkadaşlar hemen şöyle Robodog'u göstereyim oraya. Oha! Bir dakika dur. Bir tane Skelex, bir tane Trex, Albino Bat. Arkadaşlar bunu geç, bunları geç. Oha hepsini veriyor. Ne varsa verdi. Bir dakika durun. Sakin olun.
Abi adam ne varsa <laughs> elindeki bütün petleri verdi. <laughs> Aga be. Bütün trade arkadaşlar, daha ne yapacaksınız yani, değil mi? Ama ben bunu kabul etmiyorum arkadaşlar. Zaten elimizde yeterince bunlardan var. Peki Meleskop'tan geliyor arkadaşlar. Bir trade, bakalım bu trade up. Oha, Cerberus 1. Arkadaşlar oha, Unicorn geliyor. <laughs> Oho. Arkadaşlar şöyle trade'e koyuyorum, bir dakika dur, neler çıkıyor. Arkadaşlar çıldıracağım. Çıldıracağım bir saniye. Unicorn. Arkadaşlar Unicorn, Cerberus ve Toucan gönderiyor. Bir dakika arkadaşlar, güzel ultra geldi. Aynı zamanda biliyorsunuz Ride Pet oluyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda Fly the Pet. Oo, çok iyi. Cerberus, Unicorn ve aynı zamanda Fly Pet gönderdi arkadaşlar. Bunu da kabul etmiyorum. Bekleyeceğim arkadaşlar. Bekleyeceğim. Bakalım neler gelecek. Başka neler geliyor. Ulan bunun ismi ne? Yaptı. Şöyle bakalım. Hemen göstereyim. Evet. Hadi bakalım ne gönderecek. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Hemen gelecek bir şey. Yok. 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 Geçtik. Seni de geçtik. Sen de boş çıktın. Arkadaşlar Zafari'den bir trade geliyor. Şöyle hemen koyalım arkadaşlar. Robodog'umuzu. Bakalım neler verecek bu sefer yine. Arkadaşlar geçen sefer bütün şeyleri vermiş, Legendary'leri vermişti. Bakalım bu sefer neler verecek. Aga bir dakika dur. Bak yine bütün petlerini koymaya başladı. <laughs> Çıldıracağım ya. Adam ne kadar peti varsa koyuyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Aha, Albino Bat de geldi. Albino Bat geldi arkadaşlar. Robo Dog için bir tane daha Albino Bat geldi. Rar koydu. 2 tane rar oldu. 3 oldu. 4 oldu. Aa yok arkadaşlar, yok yok. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Olmak istemiyorum. Ve bir tane Kubus Puk Çek Tek Tık Tık diye bir takipçi arkadaşlar şu anda bize ne yapıyor? Trade gönderdi arkadaşlar. Bakalım neler gönderecek. Bakalım neler yazacak. Arkadaşım sen direkt kabul ettin ya, böyle şey mi olur? Ve bir tane daha trade geldi. Bir dakika bakayım acaba. Phoenix arkadaşlar, bu yabancı herhalde. Şimdi hemencik trade'imi koyuyorum arkadaşlar buraya. Şimdi bir tane daha trade koyayım. Bir dakika. Cerberus koyacağım. Dragon koyacağım. Griffin koyacağım. Arkadaşlar bakalım ne gönderecek bana. Dur dur dur, merak ettim. Skyrex. Arkadaşlar şu anda beyni yandı ya. <laughs> Beyni yandı, beyni yandı. <laughs> Adam şu anda çıldırıyor. Dur dur, tamam değil. Sana değil. Sana yok. Sana yok. Böyle trade olmaz ya. Böyle trade mi olurmuş? Şöyle bakalım. Ben de koyayım buraya. Oo, Legendary geliyor. Bir dakika dur. Ulan dur lan, bir tane koysaydık. <laughs> Aga adam direkt var ya unicorn mu koydu arkadaşlar? Golden'dı değil mi? Golden unicorn koydu. Aga be. Ulan direkt koysam olacaktı. Bir dakika, bir dakika koyacağız. Bakalım ne gelecek. Bakalım neler koyacak. Bakalım neler gelecek arkadaşlar bizden. Şimdi şöyle Cerberus koyalım. Bir tane daha robo dog koyalım arkadaşlar, değil mi?
Şöyle bir tane daha koyalım. Şöyle koyalım. Aga ne var? Griffin koyayım bir tane. Aga bakalım Kitsune ne yapacak acaba? Bakalım ne geldi? Arkadaşlar SpongeBob Legendary Protein gönderdi ama bunların hiçbirisini de kabul etmem arkadaşım. Bunu kabul etmem. Güzel bir trade olursa alırım arkadaşlar. Güzel bir trade istiyorum. Ve S R Y Y Y Y Y Y Y Y B. O gönderdi arkadaşlar bir trade, bakalım ne gönderecek bunun karşılığında. Ulan bir tane ultralara robo dog mu veriliyor be? Aga be. Aga be. Senin umudundan istiyorum kardeşim. Vazgeçtim senden. Haydi bakalım trade'e devam ediyoruz arkadaşlar. Ömer Faruk SVN bir trade gönderiyor arkadaşlar. Bakalım ne gönderecek bize. Şöyle koyalım biz de. Ömer'cim yani trade olarak sadece bomboş bir kısım mı göndermek istiyorsun bana? Banana car mı? Tren. Tamam, devam ediyor. Douglas Legendary gönderdi. Güzel. Devam ediyor. Bütün arabaları gönderdi adam. Adam arabasız kaldı. Yürüyerek gidecek bundan sonra herhalde işe. Ama adam ne varsa gönderiyor. Arabalar ne varsa gönderiyor arkadaşlar şu anda. <laughs> Arkadaşlar bunu tabii ki de kabul etmiyorum. Bunu tabii ki de kabul etmiyorum. Ve bir tane daha trade geldi. Guş 5 HHG. Ulan bot musun acaba? Bir dakika dur, koyalım bakalım. Ne verecek? Göreceğiz arkadaşlar. Tamam, bundan verdi. Bundan verdi. Bunun karşılığında mı veriyor bunu? Yok. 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 Güzel bir şey yok. Hala güzel bir şey yok. Hayır, hayır, hayır. No, no, no. No, no, no istiyorum senden. Arkadaşlar, no. Arkadaşlar baksanız ya. Tamam Junior ama benimki arkadaşlar görüyorsunuz right pet. Onunkinde hiçbir şey yok. O yüzden bunu kabul etmiyorum. Zaten diğer petler bende var. Aga be. Adam var ya, hayal kırıklığı yaşadı. Love CK 228 isimli bir takipçi bakalım gönderdi bana bir şeyler. Ben de ne koydum arkadaşlar? Tabii ki de Robodog'umu koydum. Şimdi Cerberus'ta bu iş bitmez kardeşim. Bende var zaten Cerberus. Arkadaşlar Cerberus'u right onunda bu arada. Bende Cerberus var. Başka bir şey koyacak mı merak ediyorum. No, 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 no. Kabul etmiyorum arkadaşlar bunu. Bende Cerberus var zaten. Aynı zamanda iki tane robo dog var arkadaşlar. İki tane robo dog'um var. Hadi bakalım şöyle gidelim oyuncakçıya, bir tane oyuncak alalım değil mi? Bence güzel bir oyuncak almalıyız yani. Şu güzelim canım mı canım bir tane robo dog'um var. O robo dog'uma güzel bir oyuncak almalıyım. Şöyle girelim arkadaşlar, bakalım burada neler varmış. Vay, neler varmış burada böyle ya. Değişik değişik şeyler var. Bu ne kardeşim? Burası oyuncakçıdan çok farklı şeylere de benziyor arkadaşlar. Ayıcık mayıcık var. Yok, bunları istemiyoruz. Bunlar neymiş? Oha, 300 Robux oyuncak mı olur ya? <laughs> Aga be, adamlara bak. 300 Robux'a oyuncak mı olur? Şimdi arkadaşlar şuradan ben kendi oyuncaklarımı bir çıkartırım. Kendim oynarım ya. 300 Robux ona vereceğime yani oyuncağa 300 Robux verelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şimdi hadi bakalım, tut bakayım. Tut bakayım. Aferin sana. Aferin küçük küçük. Tut bakayım. Aferin sana bakayım küçük küçük robot köpeğim benim. Robot köpeğe bakın arkadaşlar. Ulan var ya, emre itaatsizlik yok. Resmen direkt ulan alsana.
Bir daha tut bakayım. Evet. Bu sefer beğendi, aldı. Tut, tut oğlum. Tut, tut, tut çocuğum. Evet, geldik. Çok tatlı. Harika. Tut oğlum. Evet, güzel. Fena değil. İdare eder. İdare eder. Şurada. Ulan neden almıyorsun? Bir tane daha atayım, dur. Git al gel. Git al gel. Buradayım ben. Ben buradayım. Gel abi buraya. Çabuk gel. Aferin sana. Aferin kuçu kuçu kuçu. İlerleyen günlerde arkadaşlar Robodog'u bir tane takipçime hediye edeceğim. Şimdiden kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın.